Gökkuşağı sınıfımızı Cumhuriyet Marşı adlı gösterisini sergilemek için alkışlarla sahneye davet ediyoruz.
Atamızın en büyük emaneti, yüzüncü yılında Cumhuriyetin. Özgür aydınlık Türkiye'nin umuduyuz, bekçisiyiz, yarınlarıyız. Atamızın en büyük emaneti, yüzüncü yılında Cumhuriyetin. Özgür aydınlık Türkiye'nin umuduyuz, bekçisiyiz, yarınlarıyız. Emanetin eminelerde bizde ata, daha nice yüzlerce yıl izindeyiz biz. Cumhuriyeti sonsuzluğa taşıyacak Başkumandan Atatürk'ün gençleriyiz biz. Emanetin eminelerde bizde ata, daha nice yüzlerce yıl izindeyiz biz. Cumhuriyeti sonsuzluğa taşıyacak Başkumandan Atatürk'ün gençleriyiz biz. Önder ve silah arkadaşları, minnettar kalacak bu ulus size. İstikrar ve kardeşlik olsun adınız, Cumhuriyetin aydınlık çocuklarıyız. Emanetin eminelerde bizde ata, daha nice yüzlerce yıl izindeyiz biz. Cumhuriyeti sonsuzluğa taşıyacak Başkumandan Atatürk'ün gençleriyiz biz. Emanetin eminelerde bizde ata, daha nice yüzlerce yıl izindeyiz biz. Cumhuriyeti sonsuzluğa taşıyacak Başkumandan Atatürk'ün gençleriyiz biz.
Yurdumuzu dünyanın en mamur ve en medeni memleketleri seviyesine çıkaracağız. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir.
Nice yüzlerce yıl izindeyiz biz. Cumhuriyeti sonsuzluğa taşıyacak Başkumandan Atatürk'ün gençleriyiz biz. Emanetin eline yerde bizde ata. Daha nice yüzlerce yıl izindeyiz biz. Cumhuriyeti sonsuzluğa taşıyacak Başkumandan Atatürk'ün gençleriyiz biz.
Gökkuşağı sınıfımızı kocaman alkışlıyoruz. Bu sefer onları yerlerine uğurlamıyoruz. Tüm ana sınıf öğrencilerimizi sahneye davet ediyoruz. Ana sınıf öğrencilerimiz der ki, biz sizler için hazırladığımız bu programa çok emek verdik. Şimdi ailelerimizin de eşlik edeceği şarkılar söylemek istiyoruz.